Aşağıdaki dinlerin hangisi kendileri için ezeli yasa anlamına gelen Sanatana Dharma şeklinde hitap ederler? A. Hinduizm, B. Budizm, C. Jainizm, D. Sihizm, E. Maniheizm. Bu sorudaki doğru cevabımız Hinduizm dinidir. Hindular kendilerine Sanskrit literatüründe soylu yol anlamına gelen Arya Dharma ya da ezeli ebedi din anlamına gelen Sanatana Dharma şeklinde hitap ederler. Aşağıdaki ülkelerden hangisi Hinduizmi devlet dini olarak kabul eder? A. Hindistan, B. Çin, C. Nepal, D. Tayland, E. Bangladeş. Kıymetli arkadaşlar, bu sorudaki doğru cevabımız C şıkkıdır. Dünya üzerinde Hinduizmi devlet dini olarak kabul eden tek ülke Nepal'dir. Hindular dünyada bozulan ahlaki ve kozmik düzeni yeniden sağlamak için Vishnu'nun farklı bedenlerde dünyaya indiğine inanırlar. Yukarıda açıklanan durum aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ifade edilir? Şıkları inceleyecek olursak samsara, doğum, ölüm, tekrar doğum çarkıdır. Karma kavramını ise Hindular ne ekersen onu biçersin şeklinde ifade ederler. Yani iyi işler yapıp samsara çarkından kurtulan kişi mokşaya yani ruhun sonsuz özgürlüğüne ulaşır. Eğer kötü işler yaparsa samsara çarkında takılı kalır ve tekrardan doğum ölüm çarkına devam eder. D seçeneğindeki Kshatriya ise kast sistemindeki askeri sınıfa verilen isimdir. A seçeneğindeki avatar ise sorumuzun doğru cevabıdır. Avatar inancı Hinduların dünyada bozulan ahlaki ve kozmik düzeni yeniden sağlamak için Vishnu'nun yeryüzüne farklı bedenlerde inmesiyle açıklanır kıymetli arkadaşlar. Yukarıdaki boşlukları sırasıyla doldurulmuş şekli aşağıdakilerden hangisidir? Sırayla doldurarak gidelim. Hint toplumu 4 ana sınıftan oluşur. Din adamlarının bulunduğu sınıfa Brahmanlar denir. Asker ve politikacıların bulunduğu sınıfa Kshatriyalar, çiftçiler ve tüccarların bulunduğu sınıfa Vaishyalar, işçiler ve hizmetçilerin bulunduğu sınıfa Şudralar ve bu dört sınıf dışında kalan ezilmişlerin oluşturduğu gruba ise Paryalar denir. Bu grup kast sisteminin dışında tutulur kıymetli arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevabımıza bakacak olursak ilk boşluğumuz Brahmanlar, ikinci boşluğumuz Kshatriyalar, üçüncü boşluğumuz Vaishyalar, dördüncü boşluğumuz Şudralar ve beşinci boşluğumuz Paryalar olacak şekilde cevabımız D seçeneğidir. Hinduizm'de hayatın 4 evresi vardır. Aşağıdakilerden hangisi bu evrelerden birisi değildir? A. Öğrencilik dönemi, B. Aile hayatı, C. İş hayatı, D. İnziva, E. Dilencilik dönemi. Doğru cevabımız C. İş hayatıydı kıymetli arkadaşlar. Bu dönemleri açıklayacak olursak, öğrencilik dönemi kişi kutsal metinleri okuyarak dini öğrenir ve hayata hazırlanır.
Aile hayatı, kişi topluma ve ülkesine karşı sorumluluklarını yerine getirir. İnziva ve riyazet dönemi, kişi ailesini terk eder ve hayatın problemlerinden kaçarak uzakta inzivaya çekilir. Dilencilik dönemi ise ailesiyle tüm bağlarını koparır ve kendini dine adayarak dilencilikle hayatını sürdürür kıymetli arkadaşlar. Hinduizm'de ritüeller genelde bireysel faaliyetlerdir. İbadetler genelde evde, nadiren de tapınaklarda gidilerek yapılır. Aşağıdakilerden hangisi Hinduların evde heykellerin önünde yaptıkları ibadete verilen isimdir? A. Meditasyon, B. Yoga, C. Diwali, D. Holi, E. Puja. Doğru cevabımız E seçeneği Puja'dır kıymetli arkadaşlar. Diğer şıkları açıklayacak olursak meditasyon ve yoga kıymetli arkadaşlar zihni kontrol etme tekniği ve ruhu maddenin esaretinden kurtarıp özgürlüğe kavuşturma çabasıdır. Diwali ve Holi ise Hinduların bayramlarıdır kıymetli arkadaşlar. Gelelim bu testteki son soruya. Hinduizm çok tanrılı bir dindir. Ama bunlar arasında günümüzde ön plana çıkmış 3 tane tanrı vardır. Aşağıdakilerden hangisi günümüzde öne çıkmış tanrılardan yok edici tanrıdır? Brahma yaratıcı tanrı, Shiva yok edici tanrı, Vishnu koruyucu tanrı, Ganesha bilgeliğin ve ilmin tanrısı, Durga ise savaşçı tanrı olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu sebeple bu sorudaki doğru cevabımız B. Shiva olacaktır kıymetli arkadaşlar.